Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir lokasyonda çok güzel bir yer tanıtacağım sizlere. Peki diyeceksiniz ki Miraç neden evin içerisinde başladın? Hakikaten şöyle denize baktığım zaman hani insanın içinden geliyor. Altınkum Halk Plajı değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda Altınkum Halk Plajı'na e, böyle e, nazır bir şekilde. Tabi ön tarafta iki katlı binalar var. Onlar nedir diye sorar iseniz eğlence yerleri, restoran, yani hepsi franchiser değerli arkadaşlar. Altınkum Halk Plajı'nı bilenler bilir. Tabi burayla ilgili başladığım yer normalde terastı. Tabi abimiz bunun üstünü kapatmış, salona dahil etmiş. Çok geniş bir salona sahip. Plajın manzaramız bu. üç oda, bir salon, açık mutfak. Sinan şöyle bir yakınlaştırsın. Şöyle hani e, Altınkum plajını komple kadraja alsın. Gerçekten mükemmel bir yer değerli arkadaşlar. E, yatırım için birebir kira geliri yüksek. Yani burayı aldığınızda ben ev aldım diyebileceğiniz bir yer değerli arkadaşlar. Tabi A'dan Z'ye elden geçirildi değerli arkadaşlar. Binanın yaşını da söyleyeyim. on iki yaşında değerli arkadaşlar. on iki yaşında asansörlü, e, kat mülkiyetli, iskanlı güzel bir evden bahsediyoruz. Tabi tavanda da yine spot lambalar yapılmış. Çok güzel bir dekor verilmiş. Burası salon içerisine dahil etmiş. Hemen hızlı bir şekilde anlatıma devam edeceğim. Salon açık mutfak değerli arkadaşlar. Burada altı kişilik yemek masamız var. Aslında Sinan şöyle gelsen tekrar bu hani teras kısmını bir daha kadraja alsan daha iyi olur. Güzel bir yer. Salonda, mutfakta her yerde denizi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Denize nazır, denize sıfır değerli arkadaşlar. Hani bazen anlatıyorum Leb-i Derya, gerçekten Leb-i Derya şeklinde denize sıfır bir kat dubleksinden bahsediyoruz. üç oda, bir salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Mutfak kısmından bahsedelim. Evimiz full eşyalı. Full eşyalı bir şekilde satılacak. Sadece burada özel eşyasını alacak. Özel eşyanın anlamı nedir değerli arkadaşlar? Mutfak, kap, kaşık eşyalarını alacak. Bir de tek televizyon alacak değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi açık mutfak, akça ağaçtan yapılmış mutfak tezgahımız var. Mutfağın içerisinde de denizi görüyorum. Salonun içerisinde de denizi görüyorum. Çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Klimalar duracak, buzdolabı vesaire hepsi içinde duracak. Tabi basamaklar alt katta, yani üst katta salon açık mutfağı koymuş. Odalarımız, iki tane odamız, ebeveyn banyomuz aşağıda. Burada da hemen şöyle bir banyo tuvalet alanımız var. Sinan kardeşim göstersin sizlere. Tabi burada termosifonu, e, duş, e, duşakabini, Hilton dolabı hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Üst katta şöyle denize karşı böyle bir banyonun olması da çok güzel. Tabi burada gene çift kişilik bir yatak odamız var. Yani e, gördüğünüz üzere çift kişilik yatak başları bu şekilde, kliması mevcut.
E, dört kapaklı bir e, gardırop alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Burada da kılık kıyafet düzeltme açısından güzel bir ayna, ayna mevcut. Terastan başladık çünkü bu manzarayı görünce dayanamadık. Sinan kardeşimle karar verdik. Yani düşünün işte böyle bir denize sıfır, ALTINKUM halk plajına sıfır. Tabi bilenler biliyor, fiyatlar gerçekten yüksek. iki artı bir daire fiyatına şu anda sizlere üç artı bir güzel bir dubleks tanıtımını yapıyorum değerli arkadaşlar. Fiyatına gelince değerli arkadaşlar, fiyatı iki yüz yetmiş bin euro. iki yüz yetmiş bin euroya bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Peki bana soru soracaksınız. Miraç Bey, iki yüz yetmiş bin euro kaç T L yapar? Yaklaşık yedi milyon beş yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. yedi milyon beş yüz bin Türk lirası bugünkü kurla fiyatı bu. Tabi e, güzel konumda, güzel lokasyonda. Biz tabi burada paylaşım e, e, videoya başlarken şimdi alt kata gireceğiz. Dubleks daire, yani penthouse, yani apartman dubleksinden bahsediyoruz. Çok güzel geniş ahşap merdivenlerimiz var değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabi e, korkulukları da yapmış. Korkuluklar eskitme deseni e, değerli arkadaşlar. Aşağıya indiğimizde gene koridor kısmımız var. <clears throat> Çelik kapımız burada. E, tabi bina asansörlü, yaklaşık on altı daireden oluşuyor değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapıdan geldik. Burada ayakkabılık yeri için dolaplarımız yapılmış. Tabi biz hemen ikinci yatak odasına gireceğiz. İkinci yatak odamız gerçekten güzel, geniş, ferah bir şekilde o eşyalarla beraber olduğu gibi size teslim edilecek. Tabi e, burada da boydan boya gördüğünüz üzere güzel bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Tabi kapısı diğer taraftan gelecek. L şeklinde ince uzun bir balkona sahip. Burada da dört kapaklı bir gardırobumuz var. Tabi bu evi aldığınızda hiçbir şekilde eşya ihtiyacınız yok değerli arkadaşlar. Tabi ikinci odayı tanıttıktan sonra şöyle Şöyle izah edeyim. Burada duvarı kaldırmış, sürgülü, raylı bir kapı kullanmış değerli arkadaşlar. Burada da genel banyomuz var. Genel banyoyu da Sinan kardeşim sizlere göstersin. Değerli dostlar, A'dan Z'ye tadilat görmüş. Yani banyolara, duşakabinlere vesairesi hepsi elden geçirilmiş, sıfır ayarında güzel bir evden bahsediyoruz. Şimdi devam edeceğiz. Devam ediyoruz, koridordan devam. Ee, üçüncü yatak odasına gireceğiz. Tabii merdiven altını ne yapmış? Merdiven altında da böyle bir gardırop düşünülmüş. Altına da çekmeceleri. Hemen geldik üçüncü yatak odasının içerisine. Üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Tabii gene perdeleri açtığımda denizi bu şekilde görebiliyorsunuz değerli dostlar. Çift kişilik yatağımız var. Gene dört kapılı gardırop alanımız var. Sinan kardeşime yardımcı olayım. Kapıyı kapatayım şöyle. Gördüğünüz üzere elektrik süpürgesine kadar her şey hazır değerli arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere açık renk boyalar kullanılmış. Dediğim gibi A'dan Z'ye tadilat görmüş. Tabi genel e, ebeveyn banyoyu göstermeden şöyle bir balkona da çıkalım. Çok geniş bir balkona sahip. Şöyle balkona çıktığımızda e, gördüğünüz üzere hem gemileri görüyorsunuz, marinayı görüyorsunuz. E işte e, franchise yerleri hepsi ayaklar altında değerli dostlar. İnce uzun bir balkona sahibiz gördüğünüz üzere. Tabi burada su sporları yapılıyor. Plaj tıklım tıklım dolu. Altınkum'da yer isteyen arkadaşlara e, duyurulur değerli arkadaşlar. Bugün bu güzel konumda, güzel lokasyonda sizlere güzel evin videosunu çekiyoruz. Tabi aynamız gene mevcut. Ebeveyn banyo demiştim. Sinan kardeşim banyonun içerisini sizlere göstersin. yüz otuza yüz otuz kare duşakabin. E, gördüğünüz üzere klozet alanı, Hilton dolabı gayet güzel, gayet kullanışlı bir ev. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Altınkum plajına sıfır. Altınkum plajına sıfır. üç oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan güzel bir kat dubleksi sunumu için geldik. Tabi Miraç Emlak olarak bu güzel dubleksi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabi siz buraya eve para vermiyorsunuz değerli arkadaşlar. Nereye para veriyorsunuz? Konuma, lokasyona para veriyorsunuz. Çünkü kendim de öyle düşünüyorum. Yıllarca çalışıp yoruluyorsunuz. Gelip böyle denizin kenarında güzel bir yerde kim oturmak istemez? O yüzden de fiyatı bir tık yukarı olabilir. Belki fiyatla ilgili eleştiriyor olabilirsiniz. Maalesef fiyatlar artık bu şekilde değerli arkadaşlar. Çünkü çok iyi eminim altı yüz bin euro isteyenler var. dört yüz bin euro isteyenler var. Piyasaya göre, emsallerine göre fiyatı ciddi anlamda uygun. Değerli arkadaşlar, Altınkum Halk Plajı'na sıfır, üç oda, bir salon, açık mutfak, full eşyalı güzel bir kat dubleksi sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel dubleksi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Fiyatı iki yüz yetmiş bin euro değerli arkadaşlar. Bugünkü kurdan çarptığımızda yaklaşık yedi milyon beş yüz bin Türk lirasına tekabül ediyor. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.